Herkese günaydın. Babamı dövüyordum şimdi de. Niye duygusallaştım bilmiyorum. Ben niye babamı dövüyorum ya?
Dostlarım hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte beleş kart alacağız kardeşim bak. Çok temizinden, çok o kadar basit ki yemin ederim bak. Yani bunu daha bilmeyen bir sürü adam var. Sizi şu durumdan
Herkes kendi menfaatini düşünüyor. Düne kadar selam vermiyordunuz la. Aç, orospu çocuğu diyordunuz. Motosikletli kuryelik yapıyordum, servisçilik yapıyordum. Bu deli diyordunuz, bu içkici diyordunuz, bu kendini çekiyor ya da bizi rezil ediyor diyordunuz.
bu duruma sokacağım.
İmparator.
Adem evvelinden beri bir yanımız noksandır, neyle gelsin?
Evet, nasıl yapılması gerektiğini, kartın nasıl bir şey olduğunu falan şöyle göstereyim. Kart bu şekilde. Tamam mı? Kartsız gezme kardeşim. Beleşken kap. Tuttuğunu koparacaksın. Bunu almamız için harita şu. Buraya gidiyoruz. Bunu zorluğunu amatöre alın. Hayalet durduk yere size saldırmasın. Ben de birazcık hızlı olsun diye şey yapacağım. Bunu kendi ayarıma göre çekeceğim. Hemen girelim. Bekleme. Direkt bekleme. Evet. Şuradan alacağımız tek bir şey var, o da mor ışık. Koş. Ben şunu da alayım da. Karanlıkta gözümün önünü göremem. Benim oğlum sakattır.
Benim oğlum sakattır. Kalbi sakat olmaz.
Şalterler kapalı mı? Evet, kapalıymış. Neyse, gereği 3. katta falan var. Şimdi ağlar. 3. kata çıkıyoruz. Şuradan. Şunu bir kapat abi. Hı. Bakın. Normalde şurada bir tane delik var. Tamam mı? Tam şura var ya. Oradan size anahtar verecek. Nasıl anahtar verecek? Çok basit. Şuradan yeşil çizgili top, mavi çizgili top, bir de turuncuyu atacaksınız. Bunu bir at. Tamam mı? At önce yeşili, at önce sonra maviyi, sonra da turuncuya. Duydun mu sesi? Tamam, bitmiştir. Bunu başardın. Şimdi bu anahtarı aldın. En tepeye çıktın. Ben buraları hızlandırayım da yormayayım sizi. Evet, geldik. Şuradan bunu alacağız bak, direkt söylemedim. O kadar şey ki. Şuradan geliyorsunuz, bunu alıyorsunuz. Bir kat daha yukarıya çıkıyorsunuz.
Gözünüzün önünü görmüyorsanız açın ışığı. Bakın. Geldim böyle. Bak şuraya normalde kilitli zaten. Kilitli olduğunu da gösteriyor. Aç abi bunu. Tak bunu F ile. Bakın ötüyor. Baba bir ses değişikliği oldu makinede. Abi hemen git aşağıya. Gene burayı da hızlandırayım. Evet geldik. Şimdi arkadaşlar burada yapmanız gereken, bakın ışık yanıp sönüyor orada. Burada şuna 3 kere basın. Bakın duydunuz mu sesi? Bir hoş diye, cart diye bir ses geldi. <laughs> Buradan gidiyorsunuz tekrardan en tepeye. Ya bunun uyuz tarafı bu. İn aşağıya, çık yukarı. Gene hızlandırmaca. Evet, geldik buraya. Şimdi görüyorsunuz. Şurada bir ışık var, dışarıya aydınlatıyor. Yapmanız gereken tek şey şunu aç, şuna tut. Bakın. Gördüğünüz gibi mor ışık oldu. Bak dışarıya. Hayaletler havada uçuşuyor. Şunun ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Bu bir easter egg arkadaşlar aslında. Hani bunu yaparak hem kart alıyorsunuz hem easter egg yapıyorsunuz falan. Yani çok da bir şey yok yani. Sizin için önemli olan sadece kart. Hemen tekrardan aşağıya iniyoruz.
Yapmadan.
Evet, geldik. Bunu buraya koyduk. Kapımızı kapattık. Şuradan da rastgele bir tane hayaletimizi salladık. Belki tutar. Ve sonrasında sizin önünüze işte başardığınıza dair bir şey geliyor. Ben yaptığım için bana gelmiyor artık da. Yani beleş kartın hayırlı olsun kardeşim. Artık seni kimse kartın için ezikleyemez. Bu kadar da video. Sizden tek bir ricam var. Beğenip abone olmanız. Eğer güzel bir şey gelirse rehber videosu çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar.